Merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün sizlerle birlikte şöyle göstereyim. Look look oynayacağız. Ablam göstersin. Ben bir açayım. Hop. Kenara ya da ablama. Ne diyeyim? Ablam sizin için okusun. Biz zaten biliyoruz ama sizin.
Burada kuralları var.
Arkasından bir çevir bak. İşte o kadar iki tane look look yazacağız. O kadar. İki tane look look yazan oyunu bitiriyor.
Hadi şimdi içindekileri çıkar.
Tamam. Bunu en ortaya ya. Bunu istediğin bir yere koy.
Şöyle şeyler var, kart gibi. Kart da değil aslında böyle. Bunlarla bir kare oluşturuyoruz.
Çıkartamadım. Çıkmıyor abla. Gerisini sen çıkart. Evet, şunu buraya koyma. Maviyi bunun yanına koy. Maviyle pembe çok yakışıyor çünkü. Ve benim sevdiğim renkler. <laughs> Mavi oraya. Mor da buraya. Sarıyı da buraya. Şimdi arkadaşlar kartları buraya.
Bunlar da kartlarımız.
Şöyle ortaya.
Şöyle göstereyim. Böyle şekiller var. Bu şekilleri buradaki kartlardan bulmaya çalışıyoruz.
Sen söyleme. Oyun oynarken.
Olsun, bir anlatalım. Böyle kartta mesela pembe ile sarıdaki rakamları topluyoruz.
L var.
Bu şekli bulmaya çalışıyoruz.
Neydi? L miydi? L miydi? Okulda öğreniyorduk sanki.
Evet. Evet, L.
L var, K var, O var. İki tane O var ama.
Evet, bir de böyle bir kart var. Bunda da yeşil ve morda hangi şekiller aynıysa onları bulmaya çalışıyoruz.
Mesela bak şurada daireler var ya, siz bunları bir şey sanmayın. Bunları da bulun kartları var onun içinde arkadaşlar.
Evet, şöyle.
Önemli bir şey değil.
Kartların arka kısmında da harfler var. K, O, L diye. Bunları şimdi ortaya koyuyoruz.
Hadi şimdi başlayalım.
Açalım.
Şimdi bu şekli ilk bulan bu kartı alıyor. Evet, sen buldun.
Şuraya yazacağız. Tamamdır. İlk harfimi aldım. Şimdi sıra burada. Kırmızı, turuncu. Ben kırmızıya bakayım.
Kırmızıyla turuncu değil, yeşil.
Ay yeşilmiş. Ne yap?
4.
Toplama mı?
Evet, 4 artı 2 6. Ben topladım ve öyle aldım.
Oo.
Şimdi sarı ve mor da aynı olan iki şekli bulacağız.
Buldum.
Evet.
Buraya koyalım. Benim bunu almam gerek.
Çiçek buldum.
Ay pembe değil saysın. Biliyordum ama sana buldum. Buldum.
Hayır, buldum.
Tamam. Al kartı.
Bunu da ben aldım.
Senin 3 kartın oldu. Eyvah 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 eyvah.
Buldum.
Senin 4 kartın oldu.
Ama bu L'nin bana bir artık yararı yok yani. O yüzden bunu kenara koyayım. Çünkü iki tane L aldım ben. Morla...
Bu.
Hayır, bu.
Bu. Biz yanlış yaptık o zaman, diğerini buydu.
Olsun, yapacak bir şey yok. Karıştırdık.
Ne?
Hangi iki şekil aynı?
Ha.
Ben göremedim.
Buldum.
Evet. Sen ters mi yazıyorsun sanki?
Galiba.
Hı, öyle.
Şu an benim kaç kart almam lazım söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs> Hadi.
4. Ay 5.
Hayır, 5. Evet.
5 tane kart almam lazım benim. Onun kaç tane?
Benim de 5.
Nasıl?
Benim de 3 kartım var senin.
He evet. Evet. Hadi açalım. O ne?
Bunu ben görmüştüm az önce.
Birisinde. Birisinde şunu duyduk. Buldum.
Evet, buldum.
İşte yeşillerde birisindeydi, hatırlıyorum ben.
K'yi bana göre mi yazıyorsun sen?
Benim
Kendine göre mi? K'yi ters yaz.
kendime göre yazıyorum ben.
K'yi ters koydun ama.
Okay, tamam. Tamam. Bu K mi?
Tersini çevirmeyecek. Hadi tamam.
Acaba.
Şimdi
Ya ben toplu muydu çikolata mıydı bilemiyorum. Hep sen biliyorsun.
turuncudan,
Bu yeşil, bu yeşil.
evet o yeşil. Kaç? 7'den 3 çıkar. 4. <laughs> Ben yaptım.
Ya. Ya.
Evet.
Evet süpersin.
K'yi ben aldım.
Tüh be. Yazık oldu.
Pembeyle sarı. <laughs> Sakin.
Hiçbir gerek yok.
Şimdi O. Hı.
Buldum.
Buldum, hayır bu.
Hayır bu.
Bu dışı mavi bak. Aldım. Benim şu an.
Bunun da düşün.
Hayır, dışı turuncu. <laughs>
Tüh, pembeydi benim şu.
Aa, bana göstermeden <laughs> kendin bakıyorsun. Hayır öyle olmaz, haksızlık. Morla o yeşil.
O yeşil, o yeşil.
Hayır o yeşil.
Bu yeşil.
Bu ikisi.
Bu ikisi.
Mor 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 bu.
Hı. Buldum galiba.
Ya yeşil çok senin önünde, o yüzden ben hemen bulamıyorum. Hala bulamadım.
Buldum.
Çek bakayım elini, aynı mı?
Bu böyle, bu da böyle.
Evet. Hadi al onu.
Şurayı tamamladım.
Ben de bir tanesini tamamladım. 3 tane kaldı benim.
Tamamladım. İyi ki bir tanesini tamamladım arkadaşlar. Rahatladım. Bir tanesi tamamlamak valla benim için mucize ve rekor. <laughs>
Hadi şimdi bu L sana bana lazım değil ama sana lazım.
Ben çok iyi biliyorum bu oyunu. İkimizin de aynı kaldı.
Evet.
Senin 3 tane kaldı, benim de şu an.
Buldum.
Ay mavi değilse ki sahi unutmuşum.
<laughs> Hadi o. İkimize de lazım bu. Eyvah.
Buldum. Bu O'yu da aldım.
Süper. Aman hızlı olmam lazım. Kedi birisindeydi buldum. Biliyordum. Kedi birisindeydi. Kedi çok güzel.
Buldum.
Ya.
Bir tane kaldı benim.
Şuralarda bir yerlerdeydi, emindim.
Benim bir tane K kaldı Cemre.
Emindim.
Bu K'yi alırsam kazanıyorum.
Allah'ım yardım et bana.
Hazır mısın? <laughs> Aa, bana göster. Öyle olmaz. Hayır. Hadi otur. Bana da göster. Koyar mısın şuraya lütfen? Hadi. Otur.
Oturamam ama göremiyorum. Buldum.
Bakayım. Evet, buldun. Tabii ilk önce sen baktın.
Oh, hangisiydi?
O K'yi buraya, bunu buraya koy. Heh, şimdi bu.
Ha.
Evet, onu bulacağız.
Onu o lazım da bana yok.
Bana lazım ama. Ben onu alırsam kazanıyorum. Hangisiymiş o?
Hayır kazanmam. Kazanmam. Buldum.
Ah, gözümün önündeymiş.
Dedim.
Bu o bana lazım değil. Ama sana lazım. Yeşille sarı. O iki. Evet. Tam da senin önünde denk geldi yine. Sanki bulmuştuk az önce onları ama. Yok bence onlarda. Ay, bulamadım ben. Sen buldun mu?
Ay nerede arkadaşlar, bulduysanız yorumlara yazın, çok zor. Hiçbir yerde yok vallahi.
Görmüyorum.
Ben galiba bulacak gibiyim, sen bunu var.
Görmüyorum. Bence yok orada.
Bence var.
Bu o yeşil mi, açık yeşil mi acaba? Yok, o yeşil. Bir de bununla bakalım.
Tamam.
Bundaki yeşille.
Ha, bulamıyorum öyle dediğim gibi.
Buldum.
Demek ki bu yeşilmiş o yüzden.
O zaman değiştirelim kartları.
Aynen. Bu ne?
Çünkü kart.
Aa, tam da sana lazım olan. Kaç tane kartın kaldı?
Canım iki tane kartım kaldı. <laughs> İki tane yaparsam kazanacağım. Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım ettin. Bir daha yardım et.
Bakayım. Hayır bakayım. <laughs> Buldum. Ben buldum.
Ah!
Ben buldum.
Ben dedim, ben dedim, ben dedim, ben dedim, ben dedim. Ben demiştim.
Hadi.
Ben demiştim.
Allah, maviyle mor toplayacaksın. 5 artı 1. 5 artı 1.
6.
Evet.
Çünkü yaşım olduğu için bilirim. Bu kadar kolay bilmem yaşım olduğu için.
Kaç tane kaldı?
Bir tane kaldı, bir tane kaldı, bir tane.
Hangi harf?
L.
Benim de K. Onu alırsam morla sarı. Tam yine senin önündeler.
Çok benim olmam. Buldum. Oh. Rahatladım.
Buraya koy onu.
Oh.
Bu o ikimize de lazım değil. Bunlara bakmayalım o yüzden.
Bana lazım olan.
L, evet bu sana lazım.
O ne? Buldum. Aa.
Evet. Tamamladın ikisini de.
Look, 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 look.
Aynen, benim bir tane K harfim kalmıştı. Bir tane daha K'yi bulsaydım, alsaydım tamamlayacaktım ama.
Oo, K'ye çok verdi.
Neyse artık. Sen kazandın.
Evet arkadaşlar, siz de bunu almak istiyorsunuz. Bir yerde bulabilirsiniz işte, bilmiyorum. Biz almadık çünkü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte look look oynadık.
Evet.
Videomuzu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.